Allah'ın şeriatını bırakıp da Allah'ın şeriatının dışında başka şeriatlara, başka dinlere muhakeme olan, mahkemeye giden insanlar kesinlikle ve kesinlikle İbrahim dinini bozmuşlardır, tevhid dinini. Bunlar müşriktir. Bunları Müslüman diyenler de müşrik olurlar. Çünkü bunlar dinin aslını bozmuşlardır. Dinin aslı budur. Allah da bundan bahsetmiştir. Vakat umiru en yekfuru bih. Onu inkar etmekle emrolundular. Şimdi burada yuriduna lafzı geçti. Tağuta muhakeme istiyorlar. Bugün adam diyebilir ki bugün şeriatın mahkemesi yok. O yüzden ben müşrikle olan ihtilafımda mahkemeye giderim diyemez kimse. Niye? İrade kalbin amelidir. İrade kalbin amelidir. Hiçbir zaman ortaya çıkmaz. Ancak adama oturup konuşursan adam benim irade ettiğim budur derse ancak anlarsın neyi irade ettiğini. Yani tağuta muhakeme olan adam neye irade etmiştir deriz biz. Tağuta muhakeme istemiştir ki muhakeme olur. Çünkü bu amel şeye delalet eder. Tağutun hükmünü istediğine.